Anlamı var? Yani bugün Mimarlar ve e, Mühendisler Odası açıklıyor. E, üç yüz bin üyesinin yüzde yirmi beşi işsiz. Her sene fen ve edebiyat fakültelerinden altmış bin mezun veriliyor ve şu an iki yüz bin tane öğretmen arkadaşımız atama bekliyor. E, bu şunu gösteriyor. Üniversite okuyanların yüzde otuz üçü işsiz, yüzde otuz üçü ekonomiye katılmayacak, yüzde otuz üçü yani hiçbir şekilde e, kendi bireysel varlığını gösteremeyecek. E, onun haricinde şu da gösteriyor, her mezun olan iki arkadaşımızdan biri işsiz. Şimdi e, Başbakanın dediği ve sizin açıklamanız beni yeterince tatmin etmemiş bulunmaktadır. YÖK olarak gerçekten hani ilk çözüm babında biz işte gereksiz gördüğümüz üniversite programları kapatacağız. Ya şu an işsizler ne olacak? Biz neler yapacağız? Yani insanlar evine ekmek götüremesinler mi hocam?
Çok teşekkür ederiz. Buyurun hocam.
Hocam ben buna bir cevap vereyim. Çok güzel soru. Hocam ben bu sorularla her gün karşılaşıyorum. Onun için alışık olduğum bir soru yani. Beni üzdüğünü falan düşünmeyin hocam. Gayet mantıklı bir soru. Şimdi
Bu seste bir problem mi var arkadaşlar? Neden problem var? Ya bu, gelin buyurun yapın yani bunu lütfen. Gelin şey olmasın, hani konuşmamız duyulsun. Ee, yayında problem var mı peki? Hocamızı duyabiliyor musunuz siz arka taraf? Siz biraz dersi kaynatmak için galiba arkalara yığıldınız. Siz de mi duyamıyorsunuz? Duyuyorsunuz. Buyurun, buyurun hocam. Affedersiniz.
şimdi ha şimdi gidiyor ses. Şimdi bu işsizlik temasını belki bu kadar vurgulamanız öğrenci olarak haklıdır. Doğru doğru şey yapıyorsunuz. Ama bir de bizim açımızdan düşünün ya da kendiniz açısından düşünün. Yani şunu ne istersiniz? Mesela diyelim ki iş bulamadınız, işsizsiniz. Cahil bir işsiz olmayı mı tercih edersiniz? Yoksa cahil olmayan bir işçi olarak işsiz olmayı mı tercih edersiniz? Hayır. Eğer eğer sadece mesleki bilgilerle endekslerseniz üniversite üniversite eğitimini gerçekten hata yapıyorsunuz demektir. Ben eminim siz istemeseniz de mesela böyle güzel bir üniversite ortamında siz pek çok değer şey kazanıyorsunuz. Değerli bilgiler ediniyorsunuz. Alışkanlıklar ediniyorsunuz. Bunlar hayatta sizi başarıya götürecek şeyler. Sizin istihdam edilebilmeniz ülkenin genel ekonomisiyle alakalı bir şey. Ekonomiye iyiye gittiğinde göreceksiniz ki pek çok arkadaşımız iş sahibi olacak. Ama böyle kriz dönemlerinde yine işte görüyorsunuz pek çok arkadaşımız işsiz kalabiliyor. Mezunumuz işsiz kalıyor. Bu hiç kimsenin hoşuna giden bir şey değildir. Arkadaşlar zannediyor musunuz ki biz üniversitelerde işsiz insanlar yaratmak için üretim yapıyoruz, sizi yetiştiriyoruz? Böyle bir şey olabilir mi?
Yani o sizi ne kadar incitiyorsa bizi de o kadar incitiyordur. Aynı şekilde benim de sizin gibi oğlum var. O da yarın bir gün iş arama durumunda kalacak. Belki o da işsiz kalacak. Bu hoş bir şey mi yani? Onun için bence siz bu işsizlik meselesini hani aklınızın bir kenarında tutun. Ondan vazgeçmeniz mümkün değil, onu unutmanız ama bence siz öğrenmek durumunda olduğunuz meseleleri işte bilgileri edinin. İş almaya hazır hale gelin. Ekonomimiz iyi, da, iyi iş yaparsa, iyi bir durumda olursa siz de iş sahibi olursunuz.
Bir de e, Sayın Maliye Bakanı'nı ilgilendiren sorular sorduk arkadaşlar. Biraz da üniversite öğrenimiyle, yüksek öğrenimle ilgili şeyler soralım tabii. E, buyurun sizden devam edelim.
Ben sesim geliyor değil mi şu an?
Geliyor, geliyor.
Peki. Ben şu an şunu söylemek istiyorum. Diyoruz ki eğitimi paralaştıralım. Avrupa'da okuma imkanı olsun öğrencilerimizin. E peki Türkiye'de okuyan öğrenci neden Türkiye'de kalmıyor? Bir bu. İkinci bir şey, zaten bizim devlet üniversitesine geçişimiz olmuyor. Niye olmuyor? Önümüzdeki Ö S S sistemi berbat bir sistem. Parası olan insanlar belli bir şekilde barajı geçip vakıf üniversitesine yerleşebiliyorlar. Değil mi? Ama devlet üniversitesinde zaten yüksek bir puanla yerleşemiyor ve o yerleşemeyen kişi maddi durumu kötü olduğundan dolayı vakıf üniversitesinde okuyamıyor. Bu kalıyor boşta. Bu bir. Vakıf üniversitesinde okuyan kişi zaten Avrupa'da okuyor, Avrupa kalkınıyor veya Amerika kalkınıyor, Türkiye değil. Bu dört oldu. Türkiye'de okuyan üniversiteliler, üniversite mezunlar da işsiz.
Matematik bölümünde okuyorum deme sakın.
Biz bu eşitsiz gelişim, bu biz bu eşitsiz gelişimde nasıl bir eğitim sistemi sunmamız gerekiyor? Sizin de fikirleriniz vardır eminim ama rasyonel bir fikir. Parasal rasyonellerden değil. İnsancıl bir rasyonel diyoruz.
Buyurun hocam.
Hayır. Vallahi esasında ne, ne sorulduğunu da çok anlamış değilim hocam.
Ee, beyin göçü diyeceğim hocam ama çok açıklamıyor galiba o da. Hani e, galiba arkadaşımızın meramını ben biraz şöyle anladım. Hani Türkiye'de iyi üniversitelerde eğitim gören arkadaşlarımız zaten batıya gidiyorlar ve bu da bir şeye yol açıyor. Onlar zaten yollarını buluyorlar ama geride kalan, durumu iyi olmayan insanlar çok iyi eğitim göremiyor. Onlara eşit şans verilemiyor.
Bir defa tamam.
Babında konuştu galiba arkadaşımız, doğru anladıysam eğer.
Bir defa batıya giden öğrencilerimiz, yani beyin göçü yapan öğrencilerimiz için, mezunlarımız için bu kadar negatif düşünmenize gerek yok. Bugünlerde yüksek öğretimde moda olan görüş, Herkesin yurdunda kalması değil. Çok çok başarılı olanların eğer imkanları da varsa yurt dışına gidip bizi orada temsil etmeleri. Mesela düşünebiliyor musun işte dünyanın en iyi üniversitelerinde birkaç tane öğrencimiz doktora yapıyor. Sayıları daha da fazla olsun. Birkaç hocamız oralarda çalışıyor. Onların Türkiye'ye yapacağı katkı burada kalmalarından ve burada yapacakları katkıdan çok daha fazladır. Onun için ondan korkmayalım bir defa. Çok çok iyilerimiz eğer gidebiliyorlarsa dışarı gitsinler. O bizim için bir kayıp değil, kazançtır. Bu eşitlik meselesine gelince galiba bunun paralı eğitimle de bir ilişkisini kurdu arkadaşımız. Pek de emin değilim ama yani vakıf üniversitesinden devlet üniversitesine geçmek gibi bir söz ettiniz. Bunlar ayrı kulvarlar. Eğer hakikaten devlet üniversitesine gelip okumak istiyorsanız üniversiteye tekrar, sınava tekrar gireceksiniz. Bunun başka bir yolu yok. Keşke yolu olsaydı da bu geçişler, bu mobiliteler birazcık daha serbest olsaydı. Ama düşünebiliyor musunuz? Buraya gelip dört yıl eğitim almayı taahhüt ediyorsunuz. Buradaki insanlar da ona göre hesap yapıyor, kitap yapıyorlar. Ama siz yolun yarısında diyorsunuz ki ben şimdi devlet üniversitesine geçiyorum. Yani bu da vakıf üniversitemiz için herhalde çok zararlı olurdu. En iyisi vakıf üniversitelerimizi vakıf üniversitesi gibi görelim. Devlet üniversitelerinde ayrı bir kulvar olarak görelim. Geçiş o...
Devlet nerede kalıyor?
Ne, efendim?
Devlet nerede kalıyor?
Ne açıdan devlet nerede kalır?
İşte
Zaten biz Atatürk, Kemal Atatürk'ten devletçilik ilkesini öğrendik. O her yerde, her kulvarda eşitliği savundu.
Siz hangi bölümde okuyorsunuz?
Ben R T V İsa Aslan, birinci sınıf öğrencisi.
Neden devlet üniversitesinde okumuyorsunuz?
Benim puanım devlet üniversitesinde veya
Neden tercih etmediniz devlet üniversitesini?
devlet üniversitesinde tercih etmemenin nedeni şuydu.
Ha.
Puanım tamamen devlet üniversitesinde istediğim nokta, istediğim bölümde değildi. Mecburen vakıf üniversitesinde yüzde elli burslu olarak, yüzde elli burslu olarak ben yerleştim buraya ve şu an üç tane taksitimi ödeyemiyorum. Bu somut bir örnek. Vakıf Üniversitesi de aslında herkes için bir çözüm değil. Anlatabildim mi bunu da?
hocam bence siz bu devlete de vakıf üniversitemize teşekkür etmelisiniz. Çok hak etmediğiniz halde böyle bir yerde bence okuyorsunuz. Yani bu şükredilecek bir şeydir. Devlet üniversitesi, devlet size devlet üniversitesi kazandığınız takdirde orada okuma şansı veriyor. Vakıf üniversitesini kazandığınız takdirde vakıf üniversitesinde okuma şansı veriyor. Tabii vakıf üniversitesine gelince bunun bir maliyeti oluyor size. Yani siz de bu maliyeti kabul etmek durumundasınız. Bu kötü bir şey de değildir. Bu sizin bu, bu sizin gördüğünüz gibi arkadaşlar kötü bir şey de değildir. Burada okuyabilirsiniz, çok başarılı olabilirsiniz.
Hayatın ne göstereceği belli olmaz. Yeter ki siz iyi bir eğitim alın burada.
Buyurun sizden devam edelim.
İyi akşamlar.
Çalışıyor, devam edin. Geliyor sesiniz.
İyi akşamlar. Benim adım Nisa. Çocuk Gelişimi bölümü okuyorum. Birinci sınıf öğrencisiyim. Ben şunu sormak istiyorum. Şimdi bu YÖK sadece Ö S S bazında öğrenci alıyor, doğru mu? Onun dışında işte bir tek e, Güzel Sanatlar Fakültesinden hani yetenekli olan öğrencileri alıyor. Ben de kendi, e, ben de Aydın'da oturuyordum. Bu sene üniversite kazanınca buraya geldim. Aydın'da bizim proje yarışmalarımız oldu. Meslek lisesini bitirdikten sonra. Ve ben bu proje yarışmalarında birinci oldum. Aydın'ın birincisi oldum. Kendi okulumda da birinci oldum. Sonra işte üniversiteye hazırlanmaya başladım ama aklıma hani üniversiteye hazırlanırken özellikle matematik çalışırken, tarih çalışırken bir sürü değişik oyuncaklar geliyordu. Çünkü ben e, çocuk gelişimi okudum meslek lisesinde. Ve çocuk gelişimi okuduktan sonra da bu oyuncaklar böyle hiç kafamı bırakmadı rahat ve ben ne matematik çalışabildim ne tarih çalışabildim.